düşmekten de aciz kaldıkları için nefsini ve nefislerinin suretlerini görüp o suret elbiselerin altında olan vahdet, yani vücut aleminin güzelliğini görememektedirler. Yani yine batıla aşık olan aşıkların hayalden olan elbiseleri gerçeği görmelerine engel olur. Yani insanlar şu vahdet dediğimiz vücut aleminin suretini görürler ama suretini göremezler. Surete aşık olurlar ama suretteki yansıma yine surettendir. Suret olup suret alemine ve suret gözüyle bakıp ve suretler ile suret olup suret basarı ile bir görünen suret meşrebinde olanlara beraberdirler. Fakat bizi her gördüğünde hak görür, hakka aşık olur. Diğeri de her gördüğünü kendinden eşyayı gören göz olduğu için eşyayı görür ve eşyanın suretlerine sevgi gösterir. Allah'ın sevgisinden başka sevgi de yoktur zaten. Kimisi Allah'ın yaratmış olduğu eşyanın suretine aşık olur, kimisi de Cenab-ı Allah'ın suretine yani hakka aşık olur. Ve bu suretlerin suretleşmesi de ancak mananın tezahürüdür. Fakat suretleri zıtları görünümünde olduğu için biz onları cüzi zıtlar açısından da seyrediyoruz. Cenab-ı Allah bu zıtları ile bilinir. Cenab-ı Allah salt yani bir varlıktır. Hiçbir durumda zıttı yoktur. Zıtlar ve çelişkiler bu aleme mahsustur. Bu zıtlar arasında imtihandır. Bu alemde göz açmakla zıtlar kaldırılıp vahdette ulaşırsak herhangi bir çelişki kalmadığını vahdet tavrıyla görürüz. Bu alem Cenab-ı Allah'ın dışı olması nedeniyledir ki zıtlıklar oluşmuştur. Yani nefis sahiplerine görme istidatlarına göre de bu zıtlıkların her biri külli olan varlığının bir cüziyetleridir. Bu cüziyetlerin getirdiği renkler ve yaşayan tüm bireylerin nefsidir. İşte insanlardaki düşünceler ise akli kavramlar, vehimler, zanlar bu cüziyetlerin getirdiği durumlardır. Bir insanın gözlerinde bozukluk olur, göremeyebilir, şaşı olabilir. Bu tabi bir rahatsızlıktır. Fakat esas görmemek ve şaşılık batını görmemektir. Şaşı olup biri iki görmemektir. Yani şöyle söyleyelim. Halbuki Cenab-ı Allah tektir, birdir, vahittir. Ama onu ne yapar? Çoklu, kesret olarak çok görür yani. Anlayamaz, idrak edemez yani. Çünkü varlık aslında birdir. Yani iki kelimeyi yapan bizim cehil durumumuzdur. İşte bu birin zıttı olan ikiye aşığız biz. İki olan bireylerin nefsi ise imtihanıdır. Bu da nefsi embare denir. En tehlikeli olan nefis de nefsi embaredir zaten.
Hepimizin düşmanı da nefs-i emmaredir yani. İnsanları yanlış olana, zıtlara mahkum eden nefistir. Bu nefis vahdet zevklerinin mevcut olduğu mazharın dışındaki olan insanlara hakimdir. Yani vahdet şuurunun bilincinin dışındaki olan bütün herkese galip gelir bu nefis. Şekil ve unsurlardan ibaret olan nefsin gösterdiği tüm görüntülere itibar ettiğimizden dolayıdır ki ben, sen, o işaretleriyle görünen suretlere konuşmaktayız. Halbuki ben, sen, o zamirleri hakiki varlığın bir örtüsüdür. Kabahat ya bende ya sende, onda diyoruz.